Merhaba arkadaşlar. Ben Ömer Şef. Bu da kardeşim Ali, Ali Şef. Evet.
Evet çocuklar, bugün ne yapacağımızı biliyor musunuz?
Hayır. Hayır.
Bugün pankek yapacağız.
Aa.
Peki Ömer, malzemelerimiz nerede?
Hı? Nerede? Nerede?
Bence sen tek bir sihirle bunu halledebilirsin.
Evet.
Oh, Ömer, gerçekten harikasın. Ali Kutay, baksana abin bir şıkla bütün malzemeleri önümüze dizdi. Evet, şimdi malzemelerimizi sayalım. Bir buçuk su bardağı unumuz var. Bir su bardağı sütümüz var. Ve bunları karıştırmak için bir kabımız mevcut. Hemen yanında şekerimiz, çırpıcımız, kaşığımız, kabartma tozumuz, şekerli vanilimiz ve yumurtamız var. Evet. Hadi başlayalım o zaman. Önce Ömer yumurtaları kıracak.
E.
Evet Ömer, onları kırabilecek misin?
Hayır. Siz.
O zaman tekrar bir sihir kullanmaya ne dersin?
Evet.
Evet, Ömer yumurtaları kırdı. Şimdi iki yemek kaşığı şekerimizi ilave edelim Ömer. Yemek kaşığını al buradan. Evet, iki yemek kaşığı şeker koyalım içine. Evet, biraz daha koyabilirsin. Tamamdır. Şimdi ben onu alayım. Siz de karıştırmaya başlayın. Karıştır, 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 karıştır. Evet, şimdi unumuzun tamamını ekleyebiliriz. Evet, birlikte. Evet. Sütümüzü de ekleyelim. Birlikte yavaş yavaş.
Evet. Şimdi kabartma tozunu Ali Kutay'a, şekerli vanilini de Ahmet Ömer'e verelim. Evet. Harika. Hadi tekrardan karıştıralım. Ahmet Ömer Şef karıştırırken Ali Kutay Şef de ona kabı tutmasında yardımcı oluyor.
Ve, ve tırnağımı da un döküldü. Abimin şuraya da un.
<laughs> Ali Kutay yine kendini unladı.
Abim de kendini unladı.
Çok komik.
Evet, çok komik.
Karıştır, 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 karıştır. Evet. Ömer'le Ali Kutay karıştıra karıştıra iyice kıvama getirdiler.
Kıvamı da çok güzel olmuş.
Evet. Haydi o zaman pişirelim. Evet.
Bu, arkadaşlar bunu tek başınıza ya, yapmayın. Bunu büyüğünüzle yapın.
Evet. Şimdi ocağımızı açacağız.
Evet. Aç.
Hemen ben yardımcı olayım. Evet ve birazcık yağ koyacağız şimdi. Oh, biraz fazla kaçtı sanki Ömer Şef, ne diyorsun?
Evet.
<laughs> Olsun. <laughs> Evet, hadi bakalım şimdi pişirme aşamasına hızlı bir şekilde giriş yapalım. Evet. Şimdi birazcık şöyle sıyıttır istersen. Dökebiliriz. Şimdi bunun arkasıyla böyle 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 yapıyoruz. Tamam. Şimdi Ali Kutay Şef, onu bize verir misin? Evet. <laughs> Bu pankekin arkası bayağı şekilli oldu. Biraz yaktınız sanki Ömer Bey.
Evet.
Biraz fazla mı tuttuk acaba?
Evet.
Bir sonrakini demek ki daha az tutacağız, değil mi?
Evet. Evet.
Evet, diğer pankeklerimizi yapmak için hazırlandık.
Evet.
Evet. Şimdi Ömer Şef pişirme işini yapıyor.
Evet.
Bunların süslemesi de Ali Şef yapacak. Çünkü onun uzmanlık alanı süsleme.
Evet.
Uykunuz mu geldi Ali Şef?
Yok. Gözlerim din, gözlerim dinlenmesini istiyor. Ama din, ama ama dinlenmeyeceğim.
<laughs>
Uy, yatma zamanına ulaşırsak dinlen, dinleneceğim.
Tamam. Harikasın Ömer Şef.
Sonra çok iyi.
Arkadaşlara bu pankek tarifini vermeyi unutmayalım.
Evet. Evet. Keşke.
<laughs> Evet, Ömer Şef bir sürü pankek yaptı. <laughs> Evet, son pankekimizi de tabağımıza koyuyoruz. Ve artık süsleme aşamasına geçebiliriz.
Evet.
Evet, pişirme aşamasına geçtik. Ahmet Ömer Şef'in yaptığı pankekler ve Ali Kutay Şef'in yaptığı pankeklere geldik. Şimdi sıra... Evet, çikolata sosunu döküyoruz. Güzelce döküyor. Yeterli mi Ali Kutaycığım?
Çok az yaptı.
Evet.
Çok.
Biraz daha sıkmak istedi.
Çok az. Tamam tamam.
Tamamdır. Sırada Ahmet Ömer Şef'inki var. Ömer, sen nasıl bir süsleme yapmak istersin? Ali Kutay dairesel güzel bir süsleme yaptı.
Ben böyle bir çarpı işareti yapmak istiyorum.
Çarpı işareti tabii.
Baksana. Birinci pankekte çikolata var. Tamam yeter.
Tamam. Evet, şimdi süslerimizi buraya dizdik.
Evet.
Ali Kutay'ın bir galaksisi olduğundan ona yıldızlı bir süs kullanacağız. O yüzden yıldızları Ali Kutay'ın yanına koyuyoruz. Fakat Ahmet Ömer çikolata mı? Böyle çikolata, küçük minik çikolatalar mı yoksa kalp mi yapacağına hala karar veremedi. Ne yapacaksın Ömer Şef?
Şu kart, şu kart Şuraya, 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 şuraya koyacağım.
Tamam.
Bunları da böyle ekleyeceğim.
Tamamdır. Hadi yapalım o zaman. Evet, Ali Kutay çok güzel bir şekilde süslüyor. Abisi de aynı şekilde. Ömer de kalp ve bundan kullanmak istedi. Ama ben şimdi onlara bir şaka yapacağım.
Aa,
Birazcık damla çikolata.
işte bu.
İşte bu.
Oo, damla çikolata yağmuru.
İşte bu. <laughs> Ben
Hey! Bunun sizi üzmesi gerekiyordu. Çok mutlu oldular. Yine şaka yapamadım.
ama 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 biraz ama ama biraz şaka şaka yaptım.
<laughs> Hadi bakalım, süslemeler bitince size onları da çekeceğiz.
Ben bunu ben bunu ben bunu tadını biraz sevmiyorum.
Yem.
Lan pizza mı yapıyorsunuz? Belli değil.
Evet. Baba pizza gibi kesiyor.
Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Her zamanki gibi naziksin. Vay.
Güzel mi tadı?
Hmm.
Nasıl şey?
Benim bir, benim tadımdan da alabilirsiniz. Pankekimden.
Gayet güzel.
Bunun adı Santika.
Harika.
Evet.
Bayıldım. Bir de bunun tadına bakayım.
Sağ ol babacığım. Bakın tadını beğendik mi?
Hmm.
Güzel mi?
Hadi gidelim.
Harika.
Baba sen.
Elinize sağlık.
Ya.
Çok zor, çok zor yaptık.
Aferin.
Evet, çok zor.
on puan.
İşte bu.
Yalnız ben Ali Kutay'ınkinden tatmadım lütfen.
Yes.
Bunu da keser misin?
Aa, pardon.
Baba sadece kendini düşündü.
Evet. Çok tatlıydı o yüzden. Buyurun.
Yapayım.
Güzel mi anneciğim?
Harika. Ellerinize sağlık. Çok iyi bir iş çıkarmışsınız. Sizi tebrik ediyorum.
Afiyet olsun.
O zaman
Teşekkür ederim.
git.
Merhaba arkadaşlar, bu ilk videomuzdu. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.